Arkadaşlar, bu bizim baharda ekeceğimiz fideler için yapacağımız torf, gübre torfu ve bu otlarla ve de bu kırdığım çalılarla belirli bir oranda karıştırıp şu çuvalın içerisine koyduğum naylona, şimdi o <laughs> naylonu çuvalın içine koymadığın zaman bahara kadar, çünkü içine de su koyacağımızdan dolayı naylonu şey yapar, yırtar, <laughs> o zaman taşıması falan zor olur. Evet, şimdi belirli oranda bunları birbirine karıştıracağız ve sanırım herhalde 5-6 çuval çıkacak. Şimdi başlayacağız Allah izin verirse. Evet.